Çanta! Çantam nerede? Çantamı kim aldı? Hasan, Rafi, çantamı gördünüz mü? Gördünüz mü?
Yok.
Gitti. Paralarım gitti. Paracıklarım gitti.
Oh, iyi oldu, iyi, çok iyi oldu.
Gitti. Ne diyorsun sen be?
Siz ne diyorsunuz? Hareket yapma bana ya. Her zaman böyle yapma ya. Bir dakika kardeşim. Patron, patron.
Gitti paracıklar. Gitti. Ben mahvoldum. Ben bittim. Ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm.
Zaten hepsini iddiada kaybedecektim be patron.
Çok konuşma, çok konuşma, konuşma.
Boş ver patron, takma kafana. Doğru.
Sus, konuşma. Sen de orada konuşma. Ben ne diyeceğim şimdi Hülya'ya?
Evi bulduk Kadir. Para nerede? Yarın alacağız da.
Tamam Hülya, hallederiz.
Beğendiğimiz ev öyle uzakta ki Kudret amca anca 3 ayda bir iner şehre artık. Hadi rahatsınız. Sen iyi misin Kadir?
İyiyim Hülya, iyiyim.
Babasından ayrılacak diye üzülüyor herhalde.
Ya, evet öyle ya. Ya.
Ay bıktım senden Kadir ya, bıktım. Ne yaptın parayı? Kumarda mı kaybettin?
Hayır, vallahi çalındı Hülya.
Tabii tabii, biz de yedik.
Bakın, bugün dükkanda bir arbede çıktı. O arbede sırasında biri çantayı almış, kaçmış gitmiş.
Daha yaratıcı bir yalan uydurabilirsin Kadir.
Doğruyu söylüyorum Hülya.
Allah, nerede para?
Çalındı!
Sana inanmıyorum Kadir. Para burada abla.
Aha, ben size çalındı demiştim değil mi? Ver şunu hırsız. Abi anlamıyorsunuz, anlamıyorsunuz. Semih bu paranın peşinde.
Kardeşine iftira atmayın işte, o senin gibi değil.
Of Allah'ım, of Allah'ım ya, gerçekten anlamıyorsunuz. Siz gerçekleri göremiyorsunuz. O boyalı bir kuş.
Tamam Kadir tamam, uzatma, para bende kalacak.
Peki o zaman be, size ispatlayacağım. Dediklerimi yaparsanız göreceksiniz ki Semih bu akşam burada kalacak. Yarın sabah uyandığımızda da evden gitmiş olacak.
Nasıl olacak o? Ha.
Dinleyin şimdi. İki baldız. Size ihtiyacım yok. Siz bu planda yoksunuz, evlerinize gidebilirsiniz. Şimdi dinle bak beni Hülya.
Baba bak, Tankut eniştem dedemin resmini yaptı.
Bakayım. <laughs>
Gülme!
Ulan bir boşalmadı şu mutfak be.
Anne, ben bu gece burada kalayım diyorum. Olmuyor öyle otelde ayrı gayri.
Kal tabii çocuğum, kal.
Canım abimin fidyecilerden kurtulmasını bekliyordum. O kurtulduğuna göre artık içim rahat rahat dönebilirim Almanya'ya. Canım abim benim. Bir tanecik abim benim. Oh.
Yılışma, yılışma babamın yanında.
Ne zaman dönüyorsun?
Yarın döneyim diyorum artık. İşler güçler beni bekler babacığım. <laughs> Size doyamadım gerçi ama...
Canım güzel evladım benim. Ne de olsa okumuş çocuk. İşi var, gücü var. Ağustos böceği değil ki.
Yarın göreceksin kim Ağustos böceği, kim karınca.
Sen kaçırılınca o kadar üzüldüm ki abi. Seni bir daha göremeyeceğim diye çok korktum.
Ya, ya öyleymiş. Otele gidip rahat rahat uyumuşsun.
Burada senin boş yatağına bakarak nasıl uyuyabilirdim ki?
Hop, yağcılarda inecek var.
Babamın 30 yıllık birikimi gitti. Ama olsun, sana değer abi.
Neydi sizin şu Almanların ünlü lafı?
Neydi?
Gütenah mıydı, neydi?
Aman aman, iyi geceler.
Semih, ayaktayken de şu ışığı kapatıver. Hadi koçum benim, hadi aslanım.
Vay uyanık vay. <laughs> Sevgili anne ve baba. Gece aldığım acil bir telefondan ötürü hemen çıkmak zorundayım. Sizi uyandırmak istemedim, sizleri çok özleyeceğim. <laughs> Yemezler Semih Efendi, yemezler. Ben şimdi senin yerine öyle güzel bir not yazarım ki <laughs> görürsün gününü. Sevgili anne ve baba.
Ağustos böceği! Ağustos böceği!
Baba, günaydın baba. Günaydın.
Semih, güzel evladım. Semih. Semih.
Ah, Semih yok.
Kardeşin nerede?
Bilmiyorum baba.
Kardeşin nerede? Nerede diyorum? Bir şey mi yaptın ona?
Yok baba, ben ne yapayım? Ben bütün gece deliksiz uyudum vallahi. Aa, bak orada bir not var herhalde baba.
Sevgili anne ve baba. Gece gelen ani bir telefonla Almanya'ya dönmek zorunda kaldım desem inanır mısınız? İnanmazsınız değil mi?
Ben gece gizlice evden kaçtım. Çünkü sizin yüzünüze bakmaya yüzüm yok. Ben aslında sizin sandığınız gibi okumuş bir evlat değilim. İlkokulda zayıflarımı çamaşır suyuyla düzeltip pek iyi yapardım. Bu kötü alışkanlığım ortaokulda da devam etti. Üniversite sınavında yerime başkasını soktum. Evet, makine mühendisliğini kazandığım doğrudur. Ama okulu hiçbir zaman bitirmedim. Sürekli çakmaya başlayınca iş buldum ayağına Almanya'ya gittim. Benim diplomam falan yok. Ama sen bunu hiç sorgulamadın babacığım. Abimin kulağını çekmekle öyle meşguldün ki. Neyse, şimdi gidiyorum. Bir daha ne zaman dönerim bilmiyorum. Lütfen abimle iyi geçin. Ona iyi davran. Çünkü senin asıl hayırlı evladın odur. Çünkü abim daha çamaşır suyuyla nasıl karne düzeltilir onu bile bilmez. Saf ve temiz abim benim. Neyse, ellerinizden öpüyorum. Kalın sağlıcakla.
Ne yazmış baba?
Karnesini çamaşır suyuyla düzeltiyormuş. Nasıl anlamadım? Nasıl anlamadım?
Bu yediğin ilk gol Semihciğim. <laughs> Şimdi sıra ikincide.
<laughs> İşte bu iş bu kadar sevgili abicim. Paralar benim elimde. Son gülen yine ben oldum. Aman Allah'ım! Aman Allah'ım! Durdurun! Uçağı durdurun! Şoför bey! Şoför bey! Dolandırıldım! Dolandırıldım! Amanın!
Olamaz. Semih böyle biri olamaz. Yıllarca beni kandırmış olamaz. Yok. Kesin bir yanlışlık var bu işte.
Şurada ne yazıyor? Sorgu...
Bırak şunu ya, okuma şu mektubu be.
Niye? Anne baba diye başlıyor. Bana da yazmış herhalde.
Nasıl olur? Nasıl olur ya? O zaman evi de o sattırdı bize.
Ben satmayın demiştim size.
Yoksa Kadir'i de mi o kaçırttı?
Dur canım, anlarız.
Ya ne anlayacağız? Çoktan binmiştir uçağa, gitmiştir Almanya'ya.
Ay Kadir gelse de okusa şunu.
Nereye gitti onlar?
Ne bileyim, kahvaltıdan sonra çıkıp gittiler. İşleri varmış.
Bundan daha önemli iş mi var şu anda? 30 yıldır yanlış atı oynuyormuş. İkisi de Ağustos böceği çıktı Bahriye. Ben nerede hata yaptım?
Selam millet.
Hoş geldiniz çocuklar.
Merhaba anne.
Nereye gittiniz siz böyle?
Ay. Çok sevineceğiniz bir iş yapmaya.
Evet, çok sevineceğiniz bir iş yapmaya baba.
Neymiş o?
Sen söyle Kadir.
Yok sen söyle.
Aa sen söyle.
Yo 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 yo, sen söyle Hülya.
Kadir.
Hülya.
Aa lütfen. Onlar senin annenle baban.
Aa, lütfen Hülya, onlar da senin kayınvalidenle kayınpederin.
Yeter be. Söyleyin de söyleyeceksiniz.
Aa. Kadir size ev aldı.
Ne?
Ne?
Evet baba, bu fikir yıllardır aklımda dönüp duruyordu. Anneme ve babama bir ev alayım diyordum. İşte bu evi almak için yarattığım HEF, yani Hayırlı Evlat Fonu'nda nihayet sonunda para birikti.
Sen bize ev almak için para mı biriktirdin?
Evet baba.
Hayatta inanmam. Nereden buldun parayı?
Ben sana doğruyu söyleyelim demiştim işte Hülya.
Neydi doğru olan?
Nereden buldun diyorum?
Gel baba, gel. Şöyle bir otur hele, gel. Gel. Gel, sinirlenme, otur baba. Ben parayı iddiada kazandım baba. Hani kızarsın diye söyleyemediydim de. Ama bir eviniz oldu, ne fark eder değil mi baba? Hem de İstanbul'da.
Ah yavrum, hayırlı evladım benim.
Sağ ol anne.
Neresinde peki İstanbul'un?
Aa, Kilyos'ta. Ne güzel değil mi anne? Böyle deniz kenarında harika.
Kilyos mu? Hani bu İstanbul'un dışındaki Kilyos.
Ama paramız ancak ona yetti anne. Ne yapayım? Çok güzel bir ev. Görsen çok beğenirsin. Bahçesi bile var.
Ben oturmam Kilyos'ta Milyos'ta. Çok uzak orası. Gidip gelmek zor olur.
Kadir inşallah araba da alacak.
Ne arabası be?
Demek sen bize ev aldın ha?
Evet baba.
Eğer bu not ve bu anahtar doğruysa çok yanılmışım Bahriye, çok.
Selam millet. Aa, baba, baba ben onu alayım. Ben gitmekten vazgeçtim çünkü uçağı kaçırdım.
Semih, sen mi yazdın bunları?
Evet baba ama işim iptal. Bu benim yazım değil. Bu abimin yazısı.
İftira baba, iftira.
Ya ben de okumuş bir adamın yazısı bu kadar mı kötü olur diyordum. Demek beni Kilyos'a gönderecektin ha?
Baba.
Demek beni kandıracaktın.
Baba. Gel lan buraya. Gel baba. Açıklayabilirim. Baba.
Yakaladım baba. Bu bizim aileden olan.
Hadi ne bekliyorsunuz? Yürüyün.
Bırak be!
Bana bak kardeşim. Bak senin anlayacağın dilden anlatayım. Seni beğenmedim, iade ediyorum. Sizde iade kavramı yok mudur? Paketi bile açmadık daha be.
Aa, bana bak. Evlenme numarası mı yapacağız, başka bir şey mi yapacağız? Ne yapacaksak yapalım. Paramı ver, gideyim ben. O kadar yol teptim. Eli boş dönmem.
Geldiler.
Başkaları da varsa fiyat artar.
Babam geldi be babam.
Yaşlıya emekliye indirim yapmıyorum.
Sen beni delirteceksin. Hadi kalk. Senin gitmen gerekiyor. Gel. Gel yukarı çık. Yukarı. Yukarı olmaz. Yukarı olmaz. Gel aşağı. Ya aşağı hiç olmaz. Gel yukarı. En iyisi yukarı çık. Yukarıda. Yukarıda bir yere saklan. Ben gel diyeceğe kadar da gelme. Tamam mı?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hatice Hanım bugünlük temizlik yeter. Haftaya yine aynı saatte buluşmak üzere. Hoşça kalın.
Çok şakacısın hayatım. Hoş geldin anneciğim. Hoş geldiniz. Ben müstakbel gelininiz Gülbahar.
Bizi evleneceğin hanımefendiyle tanıştırmak için ta buralara kadar çağırman ne kadar büyük bir incelik sevgili kardeşim.
Sizi çağırmamıştım abiciğim. Annem ve babamları çağırmıştım sadece.
Olsun. Nasıl biriyle evleneceğini biz de görelim istedik.
Çok şükür Kudret. Sonunda Semih'in de mürüvvetini göreceğiz değil mi?
Henüz kesin değil.
Evin ne güzelmiş Semih.
Hepsi senin mi amca?
Evet canım, hepsi benim.
Sorması ayıptır. Hangi likiditeyle tutuldu bu ev?
Ben senin gibi Ağustos böceği değilim abiciğim. Çalıştım, kazandım. Hallederiz demekle olmuyor bu işler. Değil mi baba?
Öyle evladım öyle. Öyle de evleneceğim diye mi tuttum bu koca evi?
Evet babacığım. Ben de yuva kuruyorum işte.
Hadi Ceren gel biz evi gezelim.
Evet anne ya. Hadi gezelim.
Hadi gel.
Durun ben de sizinle geleyim.
Tamam.
Annemle babamın kalacağı odayı bir göreyim.
Evin bu kadar büyük göründüğüne bakmayın anneciğim. Abimlerin evi daha kullanışlı.
Yo yo yo, burası tam babama layık bir yer.
Ay kesinlikle eminim annem de çok rahat edecek. Bayağı geniş.
Evet. <laughs> Yürü.
Ulan saracaklar morukları başıma ha.
Ben size bir kahve yapayım. Anneciğim.
Zahmet olacak kızım.
Kahveniz nasıl olsun babacığım?
Sade.
Benimki orta olsun kızım.
Benimki acı olsun.
<laughs> Peki hayatım. <laughs>
Ben bir bakayım. Bulamaz şimdi kuru kahvenin yerini.
Çok şükür Allah'ıma çok şükür. Semih'in düğünde göbek atmak da kısmetmiş.
Bahriye.
Kütrek.